Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Modlu Minecraft serisinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Modlu Minecraft'ta başlıyoruz. Bugün e, Modlu Minecraft'ta başlayacağız kardeşimle beraber. E, modumuz silah modu. Biz bu modda kardeşimle beraber aynı zamanda bir tüccar ve köyünü koruyan bir asker olacağız bu seride. Alışveriş makineleri yaptım, bir sürü şey yaptım. E, ben ilk başladığımda bir çöldeydim. Sonra az ilerlediğimde bu köyü gördüm. E, işte birazcık e, sadece fırınımı, crafting table falan yaptım. Onları video içinde göstermek istemedim video uzamasın diye. Bugün kardeşimle beraber ilk bölüme başlayacağız. İlk bölüme adım atacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Modun silahlarını da birazdan gösteririm. Daha önce de kullanmıştım ama iki bölüm süren bir moddu. Çok detaylı göremediniz. Şimdi kardeşim neredesin? Ha? Buradasın. Gel.
Hı.
O tohumla işimiz yok, onu alma. Almadın değil mi? Şimdi bizim ev nerede hemen sana göstereyim.
Hı.
Bu değil. Bunun gibi ya, pardon buymuş. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim evimiz bu. Ben direkt geldim buna yerleştim. İki katlı güzel bir ev. Asla taşınmayacağız. Eğer daha büyük bir ev istersek bu eve upgradeleyeceğiz. Yani bu eve parçalar ekleyeceğiz.
Neden? Ya da parçalarımızı alalım, öbür eve koyalım.
Oyunun kuralı öyle, kural kuralı. Kendime biraz eşya topladım. Tabii kardeşimin geleceğini düşünemedim. Ona toplamadım. Onu da yaparım şimdi. Şimdi
Olsun, bu kadar ekmek bize yeter. Bir de iki tane beyaz.
tamam, e, şimdi e, sen oradan ekmek al istediğin kadar. E, sebze meyvelere dokunma, ekmek al. Sebze meyveler bize lazım olacak. Onlarla ticaret yapacağız.
Bizim benim karnım aç değil.
Ama al yanında dursun. Acıkırsan eve gelmek zorunda kalma.
Tamam. Doğru. Bir de envanter koruma var değil mi?
Var var.
Hı, tamam.
Şimdi ben de eşyalarımı yanıma alayım.
Ama bir tane olmadı ya.
Kardeşime de şu balta kazmadan yapalım. Yarın sabah demedim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ben buraya iki tane yatak koydum. Bu yatakları bildiğiniz üzere bu evde bir şurada bir şurada iki tane de üst katta yatak oluyor. Sandıkta iki, burada iki, görmüş olduğunuz gibi bu yatakları bu evden çaldım. Sıkıntı yok onda. Yatağa dokun ki öldüğünde burada başla. Dokun yatağa.
Benimki burası.
Tamam o zaman.
Hı.
Gel şimdi sana ticaret makinelerini göstereyim.
Ticaret makineleri.
Şuradan geliyoruz galiba. Yok buradan değil. Nereden oğlum? Heh, şuradan.
Boşuna çıktım ya.
Hı hı.
Şöyle geliyoruz. Buradan böyle. Hop işte makinalar orada. Bunları komut bloğuyla ayarladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu makineye yirmi tane taş verdiğimde bana on tane demir verecek. Bu makine öyle ayarlandı. yirmi tane taş.
Altın olanı.
Altın olanında on tane düz taş verdiğinde on tane altın verecek.
Hmm, güzelmiş.
Kömür almak için on tane demir verdiğimde elli tane kömür alacağız. Yani demir veriyoruz sonuçta, değerli bir şey. Şimdi bakır ve barutu neden koydun diyeceksiniz. Çünkü silah modunda lazım ve barut öldürücü ve çok fazla barut lazım ve bu neredeyse yüz yüz yirmi tane creeper demek ve o kadar creeper bulamayız. O yüzden barutu satın alacağız. Ne diyor? on tane demir, on tane bakıra yirmi tane barut veriyor. Şimdi yirmi tane altın külçesine on beş tane bakır veriyor. Çünkü altın değerli bir şey.
Arda abi. Ben sana söyleyeyim, bence biz direkten yola çıkalım tüccarları bulmaya, tüccarları.
Niye? Tüccarlar ne alaka?
Hani tüccarların koruması olacaktık ya bu oyunda.
Tüccar koruması değil, köyün koruması olacağız.
He.
Tüccar olacağız aynı zamanda. Bir şey alsat yaparak para kazanacağız. Aynı zamanda köyümüzü koruyacağız. Köyün etrafına sur çekeceğiz falan.
Anladım.
Böyle artık çok geliştiğimizde sezonu bitiririz.
Evet.
otuz bölüm falan sürer diye tahmin ediyorum.
Hmm, böyle çok geliştik.
Gel kız bu köşeye. O tarlayı elleme, o tarlayı elleme.
Tamam. Neyse benim yemeğim.
Abiş ben dün ne keşfettim?
Ne?
Burada bir köylü vardı.
Hı.
Tarlayı topladım. Çıkan havucu köylüye attım böyle. Köylü aldı yerden. Geldim baktım tarlayı ekmeye başlamış. Yani köylülere biz bir şey verip tarla ektirebiliyormuşuz. Yani kendileri ekmiyormuş. Biz bir şey verince ekiyorlarmış. Bu bilgiyi de yeni öğrendim arkadaşlar.
Hmm.
Çok acayip enteresan bir bilgi. Vay be. Veriyorsun ekiyor, çok güzel.
Senin peşinden geliyorum.
Aferin gel.
İçine girdim.
Hmm, içime niye giriyorsun? Şimdi bizim önce demir kazanmamız lazım ki bir demir set olsun. Demir ne diyordu? yirmi taşa on tane demir. Gel taş kazalım.
Dur, şurada birazcık demir var.
Nerede? Yo yo demiri satın alacağız.
Hı.
Bunlar taş kız.
İşte kasa hangisine veriyorduk?
Taşı makineye vereceğiz. Makine bize demir verecek.
Hı
Gel o yüzden taş kazmalıyız. Burada mağara var. Ee, ben sana hemen bir kazma yapayım. Şöyle. Bir, iki, üç. Evden sana kazma yapıp geliyorum. Şuradan da bir ağaç kıralım ki sopa yapalım. Kusura bakma köylü. Alıyorum odununu.
hı.
Ama bunu sana telafi edeceğim. Söz telafi edeceğim.
Onun yerine de, de iki tane tas koy.
Yerimden iki tane kazarsın.
Bence güzel oldu.
Evet. Hı hı.
Sen burada bekle, ben sana yapıp getireyim. Dur. Kılıcın baltan. Tamam. Senin eş senin eşyaların şimdi hemen hepsi hazır oluyor.
Gitmeye gerek yok. Ben de evin içine gireceğim.
Gir, girme diyen yok.
Dur, ben de beyaz yatakları üst kata koyacağım.
Hayır hayır, koymana gerek yok, koymana gerek yok.
Nasıl? Onlar bizim yedeklerimiz mi bunlar kırılırsa falan?
He. Hop hop hop.
Yani birisi bizim eve gidip yatıp
Kız alsana o balta kazmaları.
anladım.
Evet, şimdi taş kazıp birazcık demir zengini olma vakti.
Evet.
Yalnız makineye sen vermeyeceğim, ben vereceğim.
Neden?
Çünkü makine şöyle programlı. Tuşa bastığında sadece yirmi tane taş değil, elindeki bütün taşları alıyor. Yani benim onu yirmi taşa bölmem lazım. Sen topladığın taşları vereceksin. Ben onları yirmi taşa böleceğim. Şey yapacağız ama merak etme. Gene sen topladın. Sen kazanıyorsun, merak etme. Hem zaten paramız ortak yani. Kardeş kardeş oynuyoruz şurada. Köyün iki kralı. Bir zamanlar bu köyün çok gururlu iki kardeş kralı vardı.
Bir zamanlar köyü, köyünü kurtaran, yağmacılarla savaşan kardeş.
Evet. Yağmacılarla savaşabilmek için bayağı bir demire, demir setlere ihtiyacımız var. Şöyle.
Yağmacılarla da mı savaşacaksın?
Ee, gelirlerse savaşacağız.
O zaman gelsinler de göreyim ben onları.
Yalnız köyümüz böyle gelişmeden gelemezler.
Hı hı. Ben yirmi tane topladım Arda abi, şimdiden vereyim sana, sen neredesin?
Gel buradayım be.
Tamam. Al, yirmi bir tane oldu, şuradaki kazılanı aldım çünkü yalnız.
Tam yirmi tane toplaman gerek yok. Sen bayağı topla, ben onları yirmiye bölerim.
Tamam, ben biraz daha toplayayım.
Şöyle de aydınlatalım.
Arda artık kendimize deme böyle.
Yo, hepsini satacağız. Demir kazanacağız. Demirler bizim olacak.
Ondan sonra da onları da bir güzel bloğa çevirip ondan sonra da kendimize set yapacağız.
Hı hı.
Ne güzel akıllanın.
Şimdi arkadaşlar silahlar için terakota lazım. Dünyaya ben doğduğumda terakota çölündeydim. Çok şanslı. Yani biraz yol yürüyüp oradan silahlar için terakota toplayabiliriz. Şimdi abi bizim ilk hedefimiz silah yapmak olacak bildiğiniz üzere. Çünkü yağmacılarla bu sefer kılıç kalkanla değil de taramalı silahlarla karşılaşacaklar.
Tamam. Da ben mermiyi çabucak koyamıyorum.
Ya birisi beni kanlı mermiyle öldürmeden öldürürse?
Ben korurum seni, merak etme.
Hı.
Mermiler de öyle.
otuza gelene kadar toplayacağım.
Mermiler de öyle boş harcamak ya.
otuza geldi Arda abi. Her neyse ben biraz daha toplayayım.
Toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Bayağı bir alacağız. Bizim bir tane ticaret sandığı yapmamız lazım.
Canavar çıkarsa beni, beni çağır, ben sana yardım ederim.
Tamam, benim kazmam kırılma.
Aa, sen de benimle karşılaştın.
He.
Hadi gel buradan beraber.
Benim kazmam kırılmak üzere. Kazmam kırılınca eve gidip sandık yapmam lazım. Çünkü ayıracağım ya bunları. Ayırdıktan sonra kalanlarını o sandığa koyacağız.
Kal oraya koyacağız ki hepsini almasın.
Evet.
Aa doğru, hepsini verelim. Böyle böyle çok şeyler varsa böyle çok versin.
Hı?
Tamam.
Hı, kazmam kırıldı. Söz köylü, en güzel ev senin olacak. Evinin biraz tahtasını aldık ama.
Sana en güzel ev, evi, bu evinden eser kalmayacak. Sana kral evini yapacağım.
Evet de buralarda hiç ağaç yok mu ya? Varmış da akasya ağacı yapı esneme değil.
Bir şey olmaz. Ağaç var.
Evet. Evet. Sandığımızı yapalım.
Şöyle yapacak bir şeyimiz yok. O halde bu.
Şöyle arkadaşlar orada gidelim. Rabi senin de kazman kırılınca veyahut da gücü bitince artık gideriz satmaya bunları.
Hı hı. Gücü bitmek üzere.
Abi amma büyük kazdık be.
Neden?
Baksana bir arkana.
Nasıl? Bakayım. Oha.
Görünce feleği şaştı tabii.
<laughs>
Şöyle iki tane sandık yapalım. Birini eve koyalım, birini.
Oo, bir tek topladım Arda abi.
Güzel güzel. Hatta bistekten fazla topladın. Ondan önce de topladığını bana vermiştin hatırla.
Evet. Ve yirmi bir tane toplamıştım. Beş tane kazmamın gücü bitti, kırmızı oldu.
Yeter herhalde bu kadar ya. Tamam, at onları bana.
Hayır, öbürlerini kullanmadım hiç taş kazmada. Yani sadece bunu tamir etsen yeter.
Hı. Ha, tamir yok ki. Tamir etmeyeceğiz. Taşları diyorum.
Hı.
At artık satalım.
Tamam şimdi bak. Atınca feleğin sasacak. İlk önce küçük olandan başlıyorum.
At bakalım. Bekliyoruz. Attı. Oha, bistek.
Artık gidip bunları yirmiye ayırıp satabiliriz. Hatta dur, otuz tane satalım ki biraz daha versin. Değil mi?
otuz tane satamıyoruz. Makine ona göre ayarlı. Hepsini satacağız. yirmi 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 bölüştüre bölüştüre. Ay makine o taraftaydı değil mi? Sen benden iyi biliyorsun makinenin yerini.
Gel.
Geliyorum.
Bakın bedavaya konser de yaptım size.
Sadece bundan sadece bundan sonrasını bilmiyorum değil. Makineden bunu biliyorum.
Şimdi şöyle sandığımızı
Bana da yirmi ver, ben de şuna vereyim bari yirmiyi.
tamam lan, sana da yirmi vereyim, sen de satmış ol. Atıyorum.
Dur ikisini dur o dur buna buna sen ver, bu ikisini bu ikisine ben ay bu bu ikisine ben, bu ikisine sen, bunu da
Öyle değil. Şimdi biz normal taş getirdik. Normal taşa sadece demir alınıyor. Bütün parayı bu makineye vereceğiz.
tamam.
Bu makineye. Bas düğmeye.
Bastım. Gelmedi.
Demir bana geldi.
Nasıl?
Bana diye yazdım ya komutu.
Ver o zaman geri.
<gasps> Envanterimdeki bütün taşlar gitti benim.
Biz eve ayırmayı unuttuk.
Ay Allah kahretsin.
Benimkini
O zaman makineden bedava demir alma vakti. Kusura bakma. Sen makine, sen bizim bütün taşlarımızı yuttun. Dur şimdi. Dört, bir dur bir dur.
asaslarımızı geri alalım.
He, dört siteğimiz vardı. Bir stekte üç tane yirmilik var. Dört kere üçten on iki defa basacağız.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
<laughs> on bir ve on iki.
on bir, on iki.
Tamam yeter.
İki stek iki tane.
yirmiye iki.
İki stek iki tane. Sen bizim taşımızı çalarsan böyle yaparız.
Tamam.
Kusura bakma.
Evet. <laughs> Oh zengin, taş zenginleri olduk.
Demir demir baksana.
Bende de yirmi tane.
Vay.
Bende de yirmi tane var. Benimkileri almadı. Yani yirmi tane de arttı.
Şimdi bu demirlerle alışveriş yapsak mı?
Neden?
Mesela kömürümüzü şimdiden alsak mı? Daha pahalılaşmadan da pahalılaşmayacak ki. <laughs>
<laughs> Aa, alalım ya, alalım.
Tamam alayım ben. O zaman kalan demiri şuraya ayırayım tabii. Gene gitmesin.
Evet. Ben de şuna şöyle vereyim. Bu demirimi benden niye almıyor?
Çünkü komut bana ayarlı da sen basma onlara.
Tamam.
Sakın basarsan şu an bütün demirlerimiz gider.
Nasıl?
Çünkü demirler hala elimde, hala sandığa koymadım.
Tamam. Basmıyor.
Tamam. Hadi lan sen bas. Bas bakalım.
Tamam.
Şu kömür olanına basacaksın şuna.
Arda abi elinde onları alacak.
Dur. Dur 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 dur. Doğru doğru.
Basmadım.
Aferin aferin aferin.
Basmadım. Hı hı.
Aferin, son anda az kalsın yirmi demiri alıyorduk.
Hı hı.
on demireydi değil mi? Dur onunu şöyle bölüştürmeyi unuttum. Bas şimdi.
Bastım.
Ortadakine şu.
Basıyorum, bastım.
Lan. Bir şey olmaz.
Basıyorum, bastım.
Evet.
<laughs>
Şimdi öteki on tane demiri daha alalım onlarla da. Bir daha bas. Dur bu sefer ben basacağım.
Tamam. Tamam. Az sıra sıra basalım mı?
Olur. Bir stek otuz altı, evde de elli tane var, tamam.
<laughs>
Kalan demirimiz eve götürelim. Burada çalarlar malarlar. Indira Gandhi'ci köylüler var bu köyde.
Yani.
Al kız kazmanı da, kazmanı mı yaptın sen?
Dur kalmış mı daha bakayım. Kalmamış. Daha benim karnım acıktı Arda abi. Beni bekle, ben evin yolunu bilmiyorum.
Tamam gel, ekmek almadın mı sen yanına?
Aldım, evin yolunu bilmiyorum. Bekle beni.
Tamam, ekmeği niye acıkıyorsun?
E bekle.
Tamam bekliyorum. Ay kurban oldum, ne güzel yiyor.
Tamam. <laughs>
Bizim ev buydu. He.
Bu kocaman iki katlı olanı.
He.
Kapısı bu tarafta yalnız.
Evet arkadaşlar, on altıncı bölüme geldik. Bu bölüm bayağı bir demir falan topladık. Şöyle demir setimizi yapıp videoyu bitirelim.
Neden?
Video on altı on yedi dakika oldu.
Hı.
Biz video dışı biraz para kasarız.
Oha.
Video dışı para kasarız.
Oh.
Yani videodan sonra görürsünüz çok fazla kasmayız ama birazcık para kasarız yani. Şöyle senin kaskın benim kaskım.
Videodan sonra.
Senin yeleğin benim yeleğim.
Hmm. Hı.
Senin pantolonun benim pantolonum. Senin çorapın senin, benim çorapım.
Hı.
Şimdi sana seninkilerini atıyorum.
Hı. Kapıya bakıyorum. Ne?
Al, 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 al. Bana, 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 bana.
Giyiyoruz şimdi.
Hı hı.
Giydiğimiz anda videoyu kapatacağız.
Yok canım, o kadar da değil.
Neden? Aa, benim yeleğim yok.
Verdim ya.
Yok.
Kaz ya, o verdim ama. Nasıl yok ya, verdim ben. Bakayım benim envanterime mi geri gelmiş yo?
Ben de kendi envanterime bakayım. Ha, envanterimdeymiş.
He ya. Hadi gel şöyle şu tarafa doğru bak. Selam verelim bak arkadaşlara, görüşürüz şeysi yapalım. Kız baksana benim ekranıma. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay. Biz video dışı aletlerimizi bir demir yaparız.
Hmm.
Biraz da para kasarız. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Buraya niye girdim?
Bırakın.
Allah, buraya girdim. Yanlışlıkla videoyu bitirecek.